Evet, birinci soru arkadaşlar. Rasyonel sayılarla çarpma işleminde A seçeneği pay ile pay, payda ile payda çarpılır. Eksi 3 ile 3'ü çarptığımızda eksi, şöyle eksi 9, payda ile payda 2 kere 4 8. Bunu da eksi 1 tam 1 bölü 8 diye tam sayılı kesre çevirebiliriz. B seçeneğinde evet, şu tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmeliyiz. Önce 5 bölü 12'yi yazarız. Çarpı 2 kere 15 30, 2 daha 32 bölü 15. Çarpmaya başlamadan önce bir sadeleştirelim. 5 5'e bölünür 1, 15 5'e bölünür 3. 12 ile 32 her ikisi de 4 ile sadeleşir. 12'yi 4'e bölüyorum 3, 32'yi 4'e bölüyorum 8. Artık çarpabiliriz. Pay ile pay 1 kere 8, 8, 3 kere 3, 9, 8 bölü 9 olarak cevap bulunmuş olur. C şıkkında bileşik kesre çevireceğiz. Bu eksi dışarıda kalır şöyle. 3 kere 1 3, 1 daha 4 bölü 3 çarpı yine eksiği koyuyoruz. 5 kere 2 10, 2 daha 12 bölü 5. Burada yine bir sadeleştirme var. 12 ile 3 sadeleşir. 3'e bölüyoruz 1, 3'e bölüyoruz 4. Şimdi çarpmayı yaparsak önce işaretleri çarpıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artı 4 kere 4 16, 1 kere 5 5. Bunu da tam sayılı kesre çevirirsek 3 tam 5'te 1 olur cevap. Ç seçeneğinde önce parantezin içindeki işlemi yaparız. Bunu iki yöntemle yapacağız. Şöyle, şuradaki uzun yolu 1'in altına gizli payda yazarım. Eksi 1 bölü 2. Bunu 2 ile genişletiyorum. 2 bölü 2'den 1 bölü 2 çıkarılır. 2'den 1 çıktı. 1 bölü 2. Artık bunları kısa yoldan yapacağız. Şöyle, bir tam sayıdan bir rasyonel sayı çıkarmak için şöyle yapılır. Tam bu 1 ile 2'yi çarparız arkadaşlar. 1 kere 2 2. Hatırlayın, tam sayılı kesre çevirir gibi. Tek farkı bunu çarptıktan sonra buradaki 1'i çıkaracaksınız. Yani 1 kere 2 2. 1 çıktı. 1 bölü payda aynen yazılır. 1 bölü 2.
Bunu da benzer şekilde yaparsak 3 kere 1 3, 3'ten 1 çıktı. 2 bölü 3. 4 kere 1 4, 4'ten 1 çıktı. 3 bölü 4 şeklinde kısa yolla yapabiliriz. Buradaki 2 ile 2 1 2'ye bölünür 1 olur. Bu da 1 olur. 3'e bölünür 1, 3 3'e bölünür 1. Pay 1, payda ise 4. Cevap 1 bölü 4. İkinci soru, 50'nin 5'te 2'si kaçtır? Bunu da şu şekilde şuraya çözüyorum. 50'yi 5'te 2'si kesrin kesri oluyordu. Yani 5'te 2. Şöyle. 5'te 50 sadeleştirilir. 5'e böl 1, 5'e böl 10, 10 kere 2, 20. Yani 50'nin 5'te 2'si 20'dir. Bunu ya da 50'yi 5'e bölüp 2 ile çarpabilirsiniz direkt olarak. B seçeneğinde ise 60'ın 2 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ü. Bakın burada yine kesrin kesri var. Önce bunun 2 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ü demek kaçta kaçı demek, onu bulmak için 2 bölü 3'te 1 bölü 4'ü çarparız. Yine sadeleştirme yapacağım. 2 2'ye bölünür 1, 4 2'ye bölünür 2. 1 kere 1 1, 3 kere 2 6. Yani bir sayının 2 bölü 3'ünün 1 bölü 4'ü demek o sayının 6'da 1'i demektir. Bu nedenle 60'ın 6'da 1'ini bulmak için 60'ı 1 bölü 6 ile çarparız. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 10. O zaman sorunun cevabı 10 olur. Üçüncü soru. Yine kesrin kesri ile alakalı bir soruydu. Yolun 3'te 1'inin 5'te 3'ünü gitmiş. Önce bunu ikisini çarpıp kaçta kaçını gittiğini bir bulalım. 1 bölü 3 ile 3 bölü 5 çarpılır. Burada sadeleştirme yapacağız yine. 3'e bölüyoruz 1, 3'e bölüyoruz 1. Yani 1 kere 1, 1, 1 kere 5, 5. O zaman Nurgül 2400 kilometrelik yolun 5'te 1'ini, şöyle 5'te 1'ini gitmiş. Bize Nurgül'ün gideceği kaç kilometre yolu kalmıştır diye sorduğu için pratik yoldan önce kalan yolun kesir olarak ifadesini buluruz. 5'te 5'ten 5'te 1'i çıkaralım. Yolun 4 bölü 5'i kalmış.
O zaman 2400'ün 4 bölü 5'ini bulmalıyız. 5'e bölüp 4 ile çarpmalıyız. Evet, şöyle 5'i 5'e bölüyorum. 1. 2400'ü de 5'e bölersek 480. Bu 480 ile de 4'ü çarpıyoruz. 4 kere 0, 0, 4 kere 8, 32. Elde var 3. 4 kere 4, 16. 3 de elde 19. Yani 1920 kilometre yolu kalmış olur. Veya bunu şöyle de bulabilirdiniz. İkinci yol dersek, ikinci yol 2400'ün önce gittiğini buluruz. Yani 5'te 1'ini buluruz. 480 kilometre gitmiş. Kalan yolu bulmak için de 2400'den 480'i çıkarırız. Yine 1920 kilometre yolu kaldığını bulmuş oluruz. Dördüncü soru. Bu soruda sorulan bölüme dikkat. O da şöyle. Biraz daha büyük alalım. Evet. Yani 3000 bilet satılmış. Bu 3000 biletin 3'te 2'si 20 liralıkmış. Açık tribün için satılan biletler zaten açık tribün için satılan biletlerin değeri de 20 lira. Yani 20 liralık biletleri sormuş bize burada. Yapacağımız iş 3000'in 3'te 2'sini bulmak. Yani 2 bölü 3 ile çarpmak. Bunu da sadeleştiriyoruz. 3'e böl 1, 3'e böl 1000. 1000 ile de 2'yi çarpıyoruz. O zaman 2000 tane bilet 20 TL'lik olduğunu bulmuş oluruz. Kalanlar da yani 1000 tanesi de 35 lira olarak kapalı tribün biletleri sayısı olur. Beşinci soru. Dikdörtgenin alanını bulmak için uzun kenarla kısa kenar çarpılır. Şöyle 5 tam 2 bölü 3 çarpı 3 tam 1 bölü 2. Çarpmamız için yine bileşik kesire çevirmeliyiz. 5 kere 3 15, 2 daha 17 bölü 3 çarpı 3 kere 2 6, 1 daha 7 bölü 2. Herhangi bir sadeleştirme yok. Bu nedenle 17 ile 7'yi çarpacağız. 3 ile de 2'yi çarpacağız. 17 kere 7, 7 kere 7 49, elde var 4, 7 kere 1 7, 4 de elde 11. 119 bölü 6 birim kare olarak bulunmuş olur.
Evet, 6. soru. Bu soruda şöyle bir öncelikle dikdörtgen yapalım. Şöyle bir dikdörtgen varmış ve alanı 1 tam 5 bölü 7 metre kareymiş. Bunu bileşik kesre çevirirsek 7 kere 1 7 5 daha 12 bölü 7 metrekare olarak düşünebiliriz. Şimdi bunun kenarlarından birisi, bakın 12 bölü 7'yi 1 çarpı 12 bölü 7 diye düşünebiliriz. Yani kısa kenarı 1 metre, uzun kenarı ise 12 bölü 7 metre olarak alabiliriz. Bir başka ihtimal içinde şöyle yine 12 bölü 7'yi 12'yi 4 çarpı 3 diye düşünürsek şöyle, o zaman bunu 4 çarpı 3 bölü 7 diye düşünebiliriz. O zaman 4 uzun kenar olur. Şurası 4 metre. 3 bölü 7 de kısa kenar diye yazabiliriz. Hatta bir ihtimal daha yazmak istersek bu defa da 4 çarpı 3 bölü 7 diye değil 3 çarpı 4 bölü 7 diye de düşünebiliriz. O zaman 3 metre uzun kenar olur. Şöyle kısa kenarda 4 bölü 7 metre diye olabilir arkadaşlar.